Evet, akşam safarisine gitmek üzere Halil'in Turbo bin altı yüz motor yer uçağıyla yola çıkmış bulunuyoruz.
Amma bela vel bela Hüsamettin sömbele. Bu Mercedes'im nasıl iyiydi ha Mercedes'im ha?
Evet. Abi çok şahane gidiyor da ara sıra hava boşluğuna giriyor.
Ha? Ne yapıyor hava boşluğuna girince, hava mı çıkartıyor orada?
Tampon yerine çıkacak gibi oluyor.
Eee. Mek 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 mek.
Abi sen ilk önce bize şu arabanı bir tanıtsana, arabanı. Yer uçağını.
Arabam kırk on model.
Ne?
Ee, yatar koltuk, cömert şoför.
<laughs>
Aa, aa, aa.
Ama sanki gökten gidiyormuş gibi gidiyor.
Evet, arası yerden kesilir. Yakayım bir sigara, bir sigara ver oğlan. Gel kapımdan geç oğlan.
Vereyim size.
Senin o kesmiş beni. Avret cınlık tutmuştuk ha. Tuzakla. Tikanlı onun içine cınlık istemişim ya, tikanlı onun için.
Sana viraj adancı bir bakayım viraj. Komaya da kolla.
Bu biraz adam bir bağlanmıştır. Sen hiç merak etme.
Ana cenaze daha vuracak.
Şimdi nereye gidiyoruz biz?
Eee cenazeni yeri de.
Ne edeceğiz oraya?
Oraya ne su? Dün camiyen orada diye buldu.
Evet. Mek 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 mek.
Nasıl nasıl nasıl?
Mek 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 mek. Dün akşam cınlık geçti ya bir yerden. O cınlık geçecek yere bu akşam alalım işi.
Tutan eski.
Bize yok, yukarı fidanlar geldi.
Sormadım mı? Ha?
Nereden geliyor?
Üstünde tam uçmuyor.
O zaman karşı şu boğazlara bir yerler ha?
Doğrudur, aferin sana. Abi şimdi siz Paris'e darlanmıyor.
Nasıl döndürüyor bu cömert şoför? Ha?
Ne şoför?
Cömert şoför.
Şoför.
Yatar koltuk. Evet, eski ördekler, buralara bile gelir. Aa, sıçımızı bağladık bir aladı.
Şunu bana tutma dedim.
Hem şerifler olur. <laughs>
Şey ya mana tutuyorum da kafaya mana. Buz, buz yok oraya ama çamur olabilir, çamur.
Sen bunu da ezmiştin.
Evet, şu anda yerden kesilmiş bulunuyoruz. Sıkı tutun. <laughs> Ulan ciddi gelemedi dur.
Sür be! Kanat getirdi namussuzlandı. Ama ve lakin cumhuriyeti cennet. Ah dedi. Şimdi Erzurumlu sabahtan gerçeği çalıştı akşama kadar. Yoruldu tabii. Akşam geldi eve. Karıya dedi, karı dedi. Hele dedi bir çay demle de bak. Hele bakak dedi. İçek dedi. Erzurumlar da çay çok sever. Bak karavanlar içiyorlar, anlar mısın? Neyse karı demledi abi çay götürdü. Sobanın başına bardağı böyle diye bir çeşti Erzurumlu.
Duvara vurdu, duvara.
O kadar sardı etti böyle. Oh dedi, sanki beni sikirler. Yani ki ha, sikilmek o kadar zevkli bir şeymiş yani. Rahatlay adam. Oh oh oh.
Ha buraya zaman yattı ya suçuttu. Bak torunum.
Temelin bir pek.